Arkadaşlar günaydın. Yeni uyandım, saat sekiz buçuk. Ee, bugün ne yapıyorum biliyor musunuz? Sosyal medya kullanmadan, gereksiz sosyal medya kullanmadan bir gün geçirmeye çalışacağım. Telefonu, bilgisayarı biraz kullanacağım. Çünkü İngilizce dersim var, ona falan girmem lazım. Ama gereksiz sosyal medya dediğim şey işte Instagram'dır, TikTok'tur. Instagram'a giremiyoruz ama beni kesmiyor. Ben V P N'le <laughs> giriyorum. Evet, yani Instagram'sız, TikTok'suz, diğer mecralar olmadan bugünü verimli bir gün yapmak niyetindeyim. Zaten videoda atamıyordum dedim. Böyle bir şey yapayım. Hem bana iyi gelir. Birkaç gündür düşünüyorum bunun için zaten. Bunun üstüne zaten. Hem de iyi olur. Bir deneyelim bakalım bugün pes edecek miyiz yoksa bugünü başarıyla kapatacak mıyız bakalım. <laughs> Uyuyamayacağım tekrar. Neyse arkadaşlar, az önce de şey açtım. Benim ekran süreme hiç bakmamışım bu telefonda. Ekran süremin hani nerede ne yaptığım gözükmüyordu. Dedim daha iyi. Bugün açarız en sonunda. Ee, hangi uygulamada ne kadar vakit geçirdiğimi en son orada görürüz. Çünkü telefonda vakit geçireceğim. WhatsApp'a girdim az önce. <laughs> Diyorum ki WhatsApp uygulama sayılıyor mu acaba diye düşündüm. Ama ben saymaya karar vermedim. Çünkü arkadaşımla haberleştim sonuçta. Ve yani vaktimi çok alan bir şey değil. Bir mesaj yazıp çıkıyorum. WhatsApp hani ben şey kategorisine koymayacağım. Hani bu vaktimi çok alan, onun yerine daha düzgün bir şeyler yapabileceğim sosyal medya uygulamaları kategorisine koymayacağım. Koymak istemedim. Çünkü Twitter'a, TikTok'a, Instagram'a girmeyi bitirdikten sonra ben başka bir şey yapmama gerek yok. Emin olun yok. Başaracağım arkadaşlar. Bugün girmeyeceğim bu üçüne de. Snapchat'e de girmem. O da vaktimi alıyor girdikten sonra. Ona da Reels kaydırma gelmiş. Ne oluyor arkadaşlar? Her şey, her uygulama birbirinin aynısı olmaya başladı. Kapat ya.
Tam yapacağız.
Bilmem Gül.
Bu haftaki videomuzu çekmedik, onu çekiyorum.
De.
Bu haftaki videomu çekmedim, onu çekiyorum.
Hmm, şimdi mi çekiyorum? Şimdi çekiyor mu videoyu?
Evet.
İyi hocam, motorunu da çek bari.
Nazar olur nazar.
Çocuklar gibi sevindi kardeşim ya.
Nazar nazar. Size bir lafım yok.
Haş çalıştı de, harçlığını da biriktirdi de.
Diye. Bugün ne yapacağım inanın bilmiyorum. Ne yapacağız bugün anne? Bugün videomun konusu şey, vlog çekmiyorum. Instagram, TikTok, Twitter hiçbir şeye girmeden bir gün geçirebilecek miyim? Bu challenge'ı kazanabilecek miyim diye.
Tamam, bunu çalışarak yapacaksın. Sen köylü kızsın.
Öyleyim zaten de.
Toprağından harman olmuşsun. Toprağından yoğrulmuşsun.
Toprakla yoruldum.
Bahçeden biber toplayacaksın, domates toplayacaksın, salatalık. Bu işler köylü kızının işleri.
Hamur yoğuracaksın, katmer yapacaksın.
Katmer.
Yaparız canım onları. Bu kadar.
İş çok.
Halı yıkayacağız mı? Her gün söylüyorsun, yıka, her gün diyorsun ama.
Bir
Diyorum.
Siz beni buraya masayı toplamam için mi çağırdınız?
Evet. Evet. Sen, sen köylü kızsın. Masayı da toplarsın.
Sen köylü olsun, bana yardım edersin.
Ben yaptım, hazırladım. Sen de topla.
Hayır. Ben görmedim hazırladığını.
Bak bugüne.
Biraz oturayım ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere artık ayılabildiğimi düşünüyorum. Ama videodan ilk uyandığım videoları izledim. Ayılamamışım. <laughs> Ama burada da ayıldım mı bilmiyorum. Bugün işte evin işiyle uğraşacağız. Köydeyiz. Bakalım köyde bir günüm nasıl geçecek. Hem onun vlogu olmuş olsun. Hem de işte burada normalde ben çok iş yapmıyorum. Yani hiç iş yapmıyorum. Yaptığım tek şey evi toplamak, süpürmek falan bazen. Ama bugün bir hamur falan yapacakmışız. Hadi bakalım, size de şenlik çıkacak. Bize yani. Şu anda kahvaltı masasındayım. Yemek masasında. Toplamak için bekliyorum. Kahvaltı yapmadım henüz. Çünkü bizimki erken yapıyor. sekizde kahvaltı masasında olur mu bir insan? Oluyorlar. Ve ben sekizde ayılamıyorum. O yüzden ben yapmıyorum. Sonra yapıyorum. Nasılsa evdeyiz diyerek. Öyle işte şimdi. Bahçemizi de göstereyim size. Burası da bahçemiz işte arkadaşlar. Oradan size hiç girmiyorum aslında ama bakalım <laughs> giriyormuş gibi yapacak mıyım? <laughs> Artık yapamam. Bu videoyu, bu kısmı yayınlarsam yapmam. Burada saçlarımı da yeni kestirdim. Nasıl olmuş bacım? Bir yorumlarda yazın.
Tada. Ne oldu? E yani sen ne yapacaksın ya?
Arkadaşlığı götüreceğim. Karbüratörü büyüteceğim.
Yeni motoru.
Şimdi değil, sonra.
Ama yeni motoru mu?
Evet.
Eskiyi ne yapacaksın?
Eskiyi kesik yapacağım. iki yüz elli full dolu.
Kesik ne demek? Ben bilmem öyle şeyler. Yenisine demedi ki.
Tamam, eskisini zaten yapacağım.
Ön tekerine eskisine mi? Sordum ben sana, yenisinin dedi.
Eskisini büyüteceğim diyor. Eskisinin motorunu büyüteceğim.
E
Yenisinin şey dişlisini.
tekerine.
Yani jantın üstünde dişli var işte.
Dişi tekerde olmuyor mu ya?
Jant değişmiyor.
Tamam işte tekerde.
Ha, dişli ayrı, jant ayrı.
Hı, yenisi hızlı mı gidiyor yani?
<laughs> Eskisi hızlı gidiyor.
E ben sana onu sordum, sen yenisi dedin.
Yenisi birde, ikide, üçte hızlı gidiyor. Eskisi dörtte, beşte.
Ne güzel işte, birbirini tamamlıyorlar. Kötü bir şey mi bu?
Kalkışta yenisi alıyor ama uzayınca eskisi.
İşte sen kalkışta kullanacağın için neredeyse yenisi daha iyi senin için.
Yaptığım işte.
Arkadaşlar daha uyanalı bir buçuk saat olmadı. Çünkü saat ona geliyor. İşte sofrayı falan topladım, çamaşırı katladım, bulaşık makinesini boşalttım, evi topladım. Ve TikTok'a girmemek, kaydırmamak çok zor. Çok zormuş. Aynı zamanda bir de harekete geçmek çok zor. Evi süpürmek için kalkmam lazım şu anda ama kalkasım yok. <laughs> on birde dersim var. on on bir arası hemen evi süpürürüm. on birden sonra da silerim işte dersten sonra. İngilizce dersi zaten gayet de çabuk bitiyor. yirmi beş dakikada konuşup bitiriyoruz. Ay arkadaşlar girdim İngilizce dersine de size o anda çekecektim. Çok havalı duruyordu milletin çektiği. Ben unuttum çekmeyi. Of, benden de böyle yarım yamalak bir YouTuber oluyor ya.
Neyse, neydik, stajyerdik zaten biz hala. Ve geldim ki size iki kelam sohbet edebileyim diye yine bahçeye geldim. İşte masaya geldim. Arkam böyle güzel yeşil yeşil çıksın. Yani arkadaşlar <laughs> hiçbir reklam yok ama birkaç arkadaşım için Rümeysa <laughs> şey yapacağım. Ne aldım, ne kullandım falan anlatacağım. Çünkü bakın şimdi İngilizcemi nasıl daha da iyi geliştirdiğimi size göstereceğim. İngilizcem çok iyi değil benim. B bir seviye olduğuma inanıyorum. İnşallah öyleyimdir. İngilizce konuşabiliyorum, derdimi anlatabiliyorum ve Polonya'da da İngilizce konuşuyorum. Okulda İngilizce insanlar anlayacağım. Yani İngilizcemin belli bir seviyede olması gerekiyor. Ki sınavı geçtiysem zaten benim belli bir seviyede olduğuma inanmışlardır. Hocalarım olsun, sınavı geçiren jüriler olsun. O yüzden e, İngilizcemin biraz iyi olduğuna inanıyorum. Derdimi anlatacak ve karşıdakinin derdini anlayacak kadar iyi olduğuna inanıyorum. Yani öyle. English Central diye bir uygulama var. Cambly'yi bilirsiniz. Çok fazla reklam olduğu için ve çok pahalı olduğu için Cambly istemedim. Çünkü haliyle çok fazla reklam varsa çok fazla sahte yorum da olabilir. English Central'de bir arkadaşım tavsiyesiyle aldım. Evet arkadaşlar, öyle işte. Yani İngilizce konuşmak bir yerde çok zor geliyor. Bana da ilk başta çok zor geliyordu. Şu, burada hani motivasyon olmayan, zaten arkadaşlarım izlediği için üç beş kişi, arkadaşlarıma söylüyorum ki motivasyonu düşük olan, kendine özgüveni düşük olan arkadaşlarıma söylüyorum ki ya ben başarabileceğinize çok inanıyorum. Bu videoyu söylediğim, hani izle dediğim tüm arkadaşlarım bunu başarabilir. Çünkü ben sizin seviyenizi az çok biliyorum. Arada sizi zorla konuşturuyorum ama bunların hepsi sizin iyiliğiniz için. O yüzden lütfen en azından konuşmayı deneyin ki bence birçok kelime öğrenmeden gramer konusuna takılmayın. Konuşun. Grameriniz eksik olsun, cümleyi yanlış kurun ama konuşun. Çünkü konuştukça anlaşabildiğinizi fark ediyorsunuz ve özgüveniniz yerine geliyor. Benden size yani kendi İngilizcemi belli bir seviyeye kadar nasıl getirdiğime dair ki bu arada ben Work and Travel'a gitmiyorum, gidemiyorum. Babam izin vermiyor bana Amerika'ya gitmeme. Ama sınavına girdim ve Work and Travel için de İngilizcem yeterli sayıldı. Mesela bu İngilizceyi ben çoğunu kendi kendime geliştirdim. Kendi kendime <laughs> geliştirdim. Ve arkadaşlar inanın, inanmak başarmanın yarısıdır diye bir söz mü vardı? İnşallah o söz doğru bir sözdür. Yani doğru hatırlıyorumdur. Ama doğru bir söz. İnanmak gerçekten başarmanın yarısı. İlk adımı falan. Böcek geldi kafama. İşte köyde yaşamanın sorunları. İnanın arkadaşlar, yapacağınıza, konuşabileceğinize inanın, konuşmaya başlayın. Bu sayede kendi kendinize inancınız artacak, özgüveniniz artacak ve konuşacaksınız. Sizi çok seviyorum. Şimdilik kapatıyorum. Bu arada TikTok, Instagram'a girmedim. Hala ve hala saat on iki olmadı <laughs> gerçi. Sabah daha yeni uyandım. Kaydırmadım bir şeyleri ve bu beni sıkıldım. Yeni bir hobim yokmuş, hiçbir şey bilmiyormuşum.
Bir şey diyeyim mi? Ben harbiden bağımlıymışım lan. Ne yaptım biliyor musunuz? Dedim ben hani YouTube'u kısıtlamadım kendimi. Sosyal medya derken hani YouTube'dan bahsetmiyorum. Çünkü YouTube'a girdiğimde gözümde takayım. YouTube'a girdiğimde hani genelde faydalı içerikleri izlemeye çalışıyorum. Genelde de keşfetim şey dolu. İngilizce videolarla. Hani İngiliz ya da İngilizce konuşan bir milletten birinin vlogunu, günlük videolarını izliyorum ki hani dilim böyle maruz kalayım, duyayım, anlamaya çalışayım diye. Bir girdim shortslara. <laughs> Çok girmedim ama farkına vardım. Çünkü dedim hani bugün bu bana yasak, kaydıramam. Girdim yani. Yapıyorsun. Neyse. Bir tane video izledim. Aa dedim, bir tane izlemedim. Bir sürü izledim de en sonuncudan bahsedelim bir tane diye. Aa dedim lan dedim ne yapıyorsun sen dedim. Çık hemen çık hemen yaptım. Kendime çıktım. Ama ben bağımlıymışım, onu fark ettim. Değilim diyordum. <laughs> Bu ne bugün?
Dün sabah erken uyandım, gittim sana güller aldım. Şuna bakın. Çok güzel. İki gül bir arada. Çok güzel kokuyor ha.
Evet dostlar, meclise. Şimdi bilgisayar açtım. Sosyal medyayı yine kullanmıyorum.
Şubat şey mi?
Hı.
Ramazan ne zaman?
Ramazan mı ne zaman?
Hı.
Çok var da anne.
İşte Mart. Biz bu sene ne zaman şey ettik?
İşte Haziran bayramdı. Mayıs sonu, Haziran başı. Ramazan'dı.
Doldurdu muydu şeyin?
Tam tarih hatırlamıyorum. Bakayım dur Google'dan.
Nisan.
bir Mart'ta başlıyormuş bu sene tam.
Hmm.
yirmi dokuz Mart'ta. otuz Mart bayram.
otuz Mart mı bayram?
Evet. otuz Mart bir Nisan arasında. bir Nisan zaten resmi tatildi.
Ha, bu sene bayram tatilde mi içine giriyor?
Evet, bu sene zaten bayram tatilinin içine giriyor.
İyi. Çok güzel.
otuz Mart, otuz bir Mart,
Bize göre bir şey yok. <laughs> Değil mi aşkım? <laughs> İşte çalışanlar düşünsün.
bir Nisan. otuz Mart, otuz bir Mart, bir Nisan. İçinde.
İşte burada İngilizce B bir seviyesinde en çok kullanılan işte iki yüz elli kelimeyi seçtim. Ve bunların sadece doksan üçünü biliyormuşum. Mesela acı çekmek diyor. Acı çekmek aslında pain olarak biliyorum ama diğer anlamı mesela suffer'mış. Bunu bilmiyorum. Bunları öğrenmeye çalışacağım şimdi. Evet arkadaşlar, burada annemle katmer yapıyoruz. Ne yaptık anne şimdi? Bir kat hamuru açtık.
Evet, yağladık. Sonra bir tane daha açtık.
Yine yağladık.
Yine yağladık.
Yağlıyoruz. Yani burada iki kat hamur var. Yağlı yağlı her katı. Sonra böyle katlıyoruz. Evet arkadaşlar, katmerlerimizi yağlamıştık. Bunlar birazcık dolapta dondular. Yani aşağı kısmında, buzluk kısmında değil. Açtığımız katmerleri dondurduk biraz. Şimdi annem onları yapıyor. Sarıyorsunuz böyle. Bu kadarı mesela bir tane katmer olacak. Bunu açacağız ve sadece de pişireceğiz. O kadar. Evet arkadaşlar, annem e, hamurunu anneanneme devretti.
Ee,
Şimdi biz o yuvarlak yuvarlak yaptığımız şu hamurlar vardı ya. Bunları açıyoruz. Bu kadar. Bunlar da pişirince olacak.
evet, yağlayıp şekerleyeceğim.
Arkadaşlar anneannem merhaba de.
Merhaba, merhaba canlarım.
Ne? Nasılsın anneanne?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Videodakiler de umarım iyilerdir.
Evet, katmer açıyorum, katmer.
Evet bugün katmer açıyor anneannem.
Evet.
An- anne devrettim ben anneme hamurunu.
Ee, ben de pişirmeye geçtim.
Evet, annem de sacda pişireceği için ateş yakacak galiba.
Evet.
Evet. Bir şey söylemek ister misin?
Evet. Hazırca yersiniz şimdi bak.
Güzel.
Ne?
Tadı çok güzel katmer. Dün markette gördük biz katmer. Anneme dedim ki alsak ama tadı kötü olduğunu düşündüm.
Şey, ya iyi olmuyor onlara tabii.
He.
Bizimki, bizimki gibi olmuyor tabii ki.
O yüzden olmuyor tabii. Evet arkadaşlar.
Hadi.
Öyle işte, biz de o yüzden katmer yapıyoruz. Bunu pişirirken de çekeceğim şimdi de. Anneannemle de tanışmış olun. Bay bay.
Hadi bay bay. Öpüyoruz canlarım. Hadi.
Katmer dediğimiz olay budur işte. Olay burada bitiyor. Bizim böyle bir kedimiz yok. Gel bakalım. Bizim kedimiz olmak ister misin? Gel. Oturdu galiba, bizim kedimiz olmak istiyor. Arkadaşlar ben size sonra dönerim. Şu an bir kedi. Ne oldu? Acıktın mı? Gel. Gidiyor.
Neyse, bizim kedimiz olmak istemiyorsan biz de seni istemeyiz. Bizim zaten beş tanecik kedimiz olduğu için. Evet, biraz canımız sıkıldıysa, gerçekten çok canım sıkıldı. Ee, ustamızın yanına gidelim. Ustam ustam ne yapıyorsunuz?
Motor yapıyoruz.
Nesini yapıyorsun? Daha yeni değil mi motor?
Satılacak. Yok bu değil.
Hmm. Arda satılacağı için motorunun son eksikliklerini gidiyor ustam. Gideriyor. Pizza dilimi yemiyoruz. Katmer yiyoruz.
Benim bebelerini almış gitmiş işte.
Yoruldum.
Yoruldum da yol üstüne oturdum.
Yoruldum da.
Eller ere vardı, ben elsiz kaldım.
Yoruldum da yol üstüne oturdum. Neydi?
Eller ere vardı, ben elsiz kaldım.
Ellerine vardı, ben ersiz kaldım. Evet arkadaşlar. Bugünkü manimiz bu. Ezberleyin. Neye tövbe estağfurullah acaba?
Şaziye'nin kızı demiş hep telefona bir şeyler koyuyor demiş.
Dur engelleyeyim de görsün günü.
Engelle. Görmesin bir daha.
Ben akrabalarımı engelliyorum zaten. Ay, Cibiremlerine bakın.
Maşallah.
O da
O işte sansür.
daha sa- sansürleyebilir miyim bilmiyorum.
Bilgisayara şeyindir. Program yaparsın.
Ustam.
Ustam yine dört bir yanım.
Gündüz ustasın, akşam çobansın. Anlamadım ki ne iş yapıyorsun.
Hafta içi de kalfa.
<laughs>
Akşam da alım satım uzmanı.
Oo! Benden iyisi yok da.
Lan oğlum ne istiyorsun? Al lan al. Al temizleyici al.
<laughs>
Ne istiyorsun lan? Lan ne?
Arkadaşlar. Bu arada on dokuzuncu saate giriyoruz. Saat yedi on var şu anda. Bakın Halil Cibran'ın çok seviyorum bu kitabı. Diyor ki bir sayfasında Rakkase kitabının bir sözü. Filozofun ruhu kafasındadır. Şairin ruhu yüreğinde gizlidir. Şarkıcının ruhu gırtlağında halkalanır. Ama Rakkase'nin ruhu onun tüm bedeninde yaşar. İnanılmaz. Etkilendim, çok etkilendim. Şey, neydi ya? İşte sana bahsettiğim yerler buralar Cem. Cemil.
O videoyu çekek mi?
Onu çekeceğiz zaten.
Çekek tamam.
<laughs> Şey, Dicle, Fırat. <laughs> Nehirleri göster.
Nasıl ezberliyor, ne yapıyor? Allah Allah. Bu kızın hafızası var ya, beni öldürüyor.
Unutuyor mu diye sonra. Boş işlere hep hafızam.
Hmm, Allah. Boş iş değil bunlar.
Boş videolar.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya. Onca imparatorluk burayı paylaşmak için yıllarca savaşmış. Diyorlar medeniyetin beşiğidir Mezopotamya.
Fakat şimdi dünya haritasının yarısı Amerika'dır. Bizim köy haritada yoktur.
Ba- babamda var TikTok videoları.
Ne diyeceğim ben?
Babamı da takip et.
Vallahi mı? Evet,
Arkadaşlar babamın kullanıcı adını da şuraya yazacağım. Onu da takip edebilirsiniz.
Tamam ben de takip edeyim kanka. Ayıp ya, takip etmiyorum ben. Aa.
Takipçiniz çoğalsın. Evet arkadaşlar, dün sosyal medyasız bir gün geçirdim. Çünkü arkadaşım Rümeysa geldi, işte gördünüz. Ve o yüzden dün videoda da çok bahsettim ondan. Neyse arkadaşlar, videoyu çektim bitirdim. Ne yaptım? Şarjım bitmedi dün. Ki şarjımı geceye sakladım. Sabahleyin şarjım yoktu. Sabahleyin elektrik kesildi. Yani bana diyorlar ki sosyal medya kullan. Neyse. Bugün de kullanamadım sosyal medya çünkü elektriğimiz yoktu ve aslında kendi internetimden kullandım biraz. Ama sonra şarjım bittiğini fark ettim ve bıraktım kullanmayı. Yani bilmiyorum kullanmak mantıklı mantıksız mı? İkinci olarak hobim olmadığını öğrendim. Ben diyordum ki eğer telefonum olmasa, sosyal medya kullanmasam ben yine bir günde sıkılmadan geçiririm. Çok sıkıldım. Dün hatta biraz da bir şeyler yaptığımız bir gündü. Normalde bu kadar bir şey yapmıyorum. Arkadaşım gelmiyor, yiyecek içecek bir şey yapmıyoruz öyle her zaman. Evin içinde yapsak bitiyor. Ve hobim yokmuş. Benim yapabileceğim hiçbir şey yokmuş boş zamanlarımda. Bu yüzden de bir e, farkındalık yaşadım. Bunun için de mutluyum. Sosyal medya kullanmaya devam edeceğim, edeceğim. Ben bir kaydırma bağımlısıyım. Diyordum değilim, istesem bırakırım, bağımlıymışım. YouTube Shorts bile kaydırdıysam bağımlıyım demektir. Ama yavaş yavaş çözeceğime inanıyorum. Bunun üstünde uğraşacağım. Bunu da yine ilerleyen günlerde size aktarırım ne durumda olduğumu. Son olarak da videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bu video birazcık geç gelen, ertelenen bir videoydu. Ama ya çekecek bir şeyim yoktu. Vlog çekecektim. Hiçbir şey yapmadım. Vlog dışında da ne çeksem bilemediğim için bunu çektim. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Öyle. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.